Evet. Halil dayı bu e, dedeler bizim büyük dedeler e, buraya nasıl gelmişler şimdi? Memleketten buraya.
Batum'dan o zaman o zaman Batum'dan binmişler vapura gelmişler Üsküdar'a.
Hı.
Burada şey cami şeyde karşı yeni camide kalmışlar bir, artık birkaç ay. Oradan Şile'ye gelmişler. Şile'de kalmışlar e, birkaç ay. Devletin o zamanki güvencesinde. Orada biraz durduktan sonra demişler ki işte orası burası verilecek size. Bursa. İşte bu Alemdağ'ında bir yer, Baltacı'da, Trakya'da bir yer. En sonunda demişler ki buraya buraya begandı demişler. Buraya gelmişler işte. Demişler ki Şile'ye gidelim, Şile'den e, Şile'nin Şile'de duyarken demişler ki gidelim de bize verilen yerlere bakak demişler.
Dere koylara bakalım demişler.
Derekoylara bakak. O zaman Dereköy, Dereköy, Avcıkoru.
Az yukarı geçiyor.
Bütün, bütün Avcıkoru geçiyor buralar. Hep bütün.
Hmm.
Gelmiş buraya. Gelmişler yayan. Şile'den kalkmışlar yayan buradan buraları geze geze Uluperit'ten Darlık'tan tekrar Şile'ye gitmişler.
Hmm.
Bakmışlar yerlere. Şile'de Sabit, Sabit Efendi hastalanmış ölmüş. Genç.
Mehmet Efendi'nin yeğeni mi oluyormuş bu?
Herhalde yeni oluyor o. İyice şimdi şey demiyorum da yeni oluyor galiba. O orada ölmüş genç delikanlı. Çok da güçlü, kuvvetli şeymiş yani be, ha, öyle bir adammış ama demek ki ömrü yazmış orada.
Pehlivan yani. Peki büyük nene ne demiş ondan sonra? O ağlamış mı?
Nene, nene ölmüş. O da, o da ağlamış ama o da Şile'de ölmüş.
Ne demiş? Aa, ölmeden evvel demiş ki yani demiş ya şey demiş. Galiba İmamgiller.
De, demiş ki İmamgiller o zamana kadar hep kız çocuğu kız çocuğu oluyormuş da demiş ki benim demiş torunlarımdan demiş
Evet. Oğulları,
oğullarım demiş dünyaya gelirse demiş benim mezarıma çağırmadan demiş gelirse yanıma demiş yüzü kara gelsinler demiş.
torunlarım. He.
Ey de ben Şile'ye hep giderim de nene bağırır mezarlığa oraya. Hepsi torunlar dolduk taştık.
İmamgiller çoğaldı diye.
He. O, o neneye çağırdım. Hep her gidiş.
Buraya gelen dedelerin anası değil mi o?
He.
He.
Nari yaşlıları.
O da başlardan mıymış acaba?
Ey cana orada. Yok o da başı giller oluyor. Ha bilmiyorum ey cana kesin diye bilmiyorum. Belki o da başı gillerden, belki de Lomana gillerden.
He. Halil dayımın anlattıkları bu kadar. Kendisine teşekkür ederiz.
Ha bu evin içi. Habere geç, habere, habere geç. Habere geç.
Üstüne üstüne.
Habere geç.
Üstüne üstüne.
Habere geç la şey.
Üstüne böyle çıktı.
Osman sen de öyle geç.
O zaman çocuklara söyleyeyim de çıksınlar.
Tamam tamam tamam, bitti bitti.
Yok yok,
Tamam yeter, o işi doldu. Şimdi efendim, bunu televizyon falan mı çekiyorsunuz?
Yok yok.
Kendinize.
Evet.
belgesel gibi.
Evet, evet, şey oldu.